İçine dahil olan çocuklar. Bugün dersimizin asıl konusu eğitimde pragmatizm, naturalizm, ampirizm. Yani aslında öğrenci karşısındaki öğretmenin pozisyonunu anlatan kavramlar bunlar. Yani önce pragmatizmi e, genel olarak söyleyeyim. Faydacılık demek. Yani e, faydalı olan her şeyi almak, seçmek e, anlamına gelir. E, yani bu birazcık e, mesela diğer e, fikir akımlarını hatırlayın mesela. Diyelim ki Marksizm, faşizm birbirine tezat olarak söylüyorum. Sosyalizm, e, milliyetçilik mesela. Yani her öğretmenin mutlaka mutlaka düşünüyorsa, dünyaya karşı bir ilgisi, alakası varsa dünyayı bir yorumlama biçimi de vardır. Yani hiç kimse apolitik değildir yani. Ee, yani apolitik olduğunu zannedenler bile nihilizmin pençesine düşerler. O da bir fikir akımıdır yani. Onu da yani karşılığı vardır yani. Sizin de elbette bir duruşunuz olacak. Elbette bir düşün, duruşunuz olacak. Fakat unutmayın e, ve e, her ne hangi fikre yakınsanız e, yakın olur. E, en nihayetinde siz öğrencilerin karşısına çıktığınızda o siyasal kimliğiniz, siyasi tercihleriniz, siyasi duruşlarınız hepsi bir kenarda duracak. Ve e, bence bence olması gereken şeyi söylüyorum. E, yani bir arı gibi, nasıl ki bir arı e, bal yapmak için birçok çiçeğe konar, o çiçeklerin özünü alır, ondan sonra onlardan bir bal elde ederse, zannımca, fikrimce, bence, yani Ahmet Kaya'ya göre e, her fikir akımının içerisinde mutlaka iyi tarafları vardır, kötü tarafları da vardır. İyi tarafları olduğu şuradan belli, e, iyi bulmazlarsa o fikir e, akımının peşine düşmez insanlar. E, kötü e, tarafları da vardır ki e, karşıtları çıkmıştır. O karşıtlarıyla birlikte bir mücadele haline düş, düşmüşlerdir. E, yani öğretmen olarak bizler e, zannımca şunu yapmamız lazım. E, duruşumuz şurada olması lazım. Her zaman bilelim ki doğru bir tek yerde değildir. Doğru birçok yere dağılmıştır. Meşhur bir e, teşbih var.
Ben bu e, Gazali'nin olsa gerek bu teşbihin orijinali. Mesela körleri salmışlar bir filin üzerine. Herkes tuttuğu yere göre fili tarif etmesi istermiş. Kuyruğunu tutan demiş ki ya yılan gibidir, ucunda püskül var demiş. Bacağını tutan demiş ki kalınca bir deri, deri şey, kalınca bir direğe benziyor demiş fil. Kulağını tutan demiş ki yassı bir şeye benziyor. Burnu tutan diyor ki ya hortum gibi bir şeydir diyor. Dişini tutan sert bir taş gibi sert bir bir şeydir fil diyor. Ee, ondan sonra e, herkes tuttuğu yere göre fili kendisine göre tarif ediyor. Oysa hiçbirisi yalan söylemediler. Hepsi doğruyu söylediler. Ama doğru bir tek onların gördüğü yerden ibaret değil. Yani pragmatizm dediğimiz şey de, de, e, asıl olan, önemli olan şey e, her tarafını görebilmek, her tarafı görebilmek filin e, ve ona göre bir analiz yap- yapabilmek. Bunu yaparken de her taraf, işte buradan itibaren e, pragmatizm devreye giriyor. E, her tarafın iyi, iyi tarafını alıyorsunuz. İşte bu sefer bal arısına döndük. Bal arısı misaline döndük. Yani bal arısı gibi her fikrin içerisindeki güzel tarafları, fikriyatı siz özümserseniz buna dair bir bakış açısıyla kendi e, öğrencilerinize hiçbir şey anlatmasanız bile sizdeki pozitif düşünce onlara transfer olur. Ee, yani ilkokul öğretmenlerinde değil de lise öğretmenlerinde geçmişte çok e, politik e, tutumlar sergileyen öğretmenler oldu. Böylece liselerde e, fikir çatışmalarına dayalı e, cinayetler bile işlendi. E, ama yani e, bu sefer sınıf öğretmenlerinde ise e, daha çok e, hani öğretmenler odasında bu tarz kişisel çatışmalar yaşandı, yaşanıyor, yaşanacak. E, şimdi e, bence yani benim yaklaşımım şu, e, hani Allah göstermesin, Allah göstermesin. E, bir yakınınız aniden bir kalp krizi geçirdi. Veyahut da yaralandı, acile kaldırdınız. Acildeki adam e, yaralıyla ilgilenmek yerine kendisine göre çok yüksek derecede önem arz eden felsefik paylaşımlarını hastaya anlatmaya başlasa. Mesela diyelim ki bu adam <laughs> solcu sosyalist birisi diyelim. Ee, işte halkların kardeşliği, eşitlik, özgürlük, demokrasi dedi. Ama adam orada kan kaybediyor.
Veya tam, tam tersinden örnek vereyim. Adam hasta, biçare, perişan, doktor, dindar bir doktor ona nasihat ediyor hastaya. Yani hasta yakını olarak sizin ondan beklentiniz nedir? Dersiniz ki, ulan oğlum hasta gidiyor, vaazı nasihatı bırak dersiniz. Değil mi? Aynen öyle de. Asli vazifesini yapmayıp e, fikir e, koridorlarından geçen e, onların propagandacı, yani çok benimsediği için propagandasını yapmaya çalışan e, tipler e, hiçbir zaman takdir görmediler. Yani eğer takdir görmek istiyorsanız öncelikle mesleğinizin gereğini hakkıyla yapın. O hastanedeki e, sedyedeki hasta ve doktor ilişkisini tekrar hatırlayarak söylüyorum. Hiçbir hasta can çekişirken doktorun kendisine vaaz-ı nasihat veya e, yüksek değerlerden bahsetmesini istemez. Hastaya müdahale etmesini ister. Yani mesleğinin gereğini yapmasını ister. Bu e, hayatın her yerinde böyle olması lazım. Ama biz ne yapıyoruz? E, e, sevmediğimiz bir kişiyi onun fikriyatı üzerinden saldırmayı adet edinmişiz. E, yani e, bizim, yani sizden istenen şey öğrencilerinize öncelikle iyi bir öğretmenlik yapmanızdır. Ondan sonra hiçbir şey propagandasını yapmazsanız bile, hiçbir şey telaffuz etmezseniz bile gözlerinizden çıkan ışıltı, otururken kalkarkenki edanız, tavrınız, yüzünüzün jest ve mimikleri, e, bunlar hiçbir şey anlatmasanız bile, hiçbir fikrin propagandasını yapmasanız bile kitlelerin sizin e, durduğunuz yere sempatiyle bakmasına sebep olur. E, pragmatizm burada işe yarıyor ve güzeldir. Siz öğrencinizle veya meslektaşlarınızla veya idarecilerinizle veya velilerinizle fikir polemiği yapmak yerine e, mesleğin gerektirdiği e, etik kurallar içerisinde mesleğinizin hakiki icrasını yaparsanız çok daha saygı görürsünüz, e, çok daha yüksek bir cazibeniz olur. Yani insanlar sizi, tırnak içerisinde söylüyorum, iyi bir Müslüman veya iyi bir devrimci olarak algılamasınlar. İyi bir öğretmen olarak algılasınlar önce.
Ondan sonra yani hayatın neresinde olursanız olun mesleğinizle siz dikkat çekin, çekmelisiniz. İşte öğrencinize yararlı olmak. Dolayısıyla meslektaşlarınızla sağlıklı iletişim kurabilmek veya idarecilerinizle pozitif iletişim içerisinde olabilmek için öncelikle iyi bir öğretmen olmanız gerekiyor. İyi bir öğretmen olduğunuz zaman e, müdürünüz sizinle hangi aynı fikirde olmasa bile e, okula bir misafiriniz geldiği zaman ona çok güzel, onu çok güzel ağırlar siz dersteyken. E, öte taraftan e, Allah göstermesin bir durum, olumsuz bir durum olur. Sizi izinsiz, pardon, izin almanızı gerektirmeden idare edebilecek e, e, özveride bulunur, yardımcı olur size. Ama öncelikle yararlılık esası üzerine mesleğinizin hakkını yerine getirdikten sonra bunlar kendiliğinden gelişir. E yine e, yani bizim için doğru bir tek yerde değildir. O fil örneğinde olduğu gibi. E, o fil örneğini hiçbir zaman unutmayın. E, nerede bana yarayan bir şey varsa o e, bal arısının polenin toplaması gibi e, biz gider oradan onu alırız. Menşeine de bakmayız. Bu gavur malıdır demeyiz. Bu hınzır malıdır demeyiz. Yararlıysa alırız, yararlı değilse almayız. Hani tırnak içerisinde söyleyeyim, bunlar uzun zaman önce pragmatizmi insanlar yanlış anlıyorlardı. Pragmatizmi kaypaklık gibi algılıyorlardı. Oysa kaypaklıkla hiçbir alakası yok. Yararlılık esası, esas olan. Ee, yani doğru ve güzel neredeyse ben alırım, onu özümserim. Özümsediğim, yaşadığım şey benim bir parçam olarak e, öğrencilerime zaten transfer olur. Zaten meslektaşlarıma, mesai arkadaşlarıma transfer olur pozitif enerji. Oradan idarecilerime ve hatta hatta aileme, hatta hatta mahallemdeki komşuma, ilişki içinde olduğum herkese yansır bu şekilde.